Bir inşaatta el arabasıyla yük taşımak için aşağıdaki rampa yapılıyor. Aşağıda bu rampa yapılırken kullanılan eş tuğlaların ebatları verilmiştir. Rampa yapılırken A noktasından B noktasına kadar 16 tane tuğla, 16 tane tuğla yan yana, D noktasından da C noktasına kadar üst üste 25 tane tuğla konmuş. Bakın D noktasından da C noktasına kadar üst üste 25 tane tuğlanın konduğunu söylüyor. Bu rampanın eğimi yüksek olduğu için el arabasını yukarıya çıkarmak zor olmaktır. Bu rampanın eğimini %40'ın altına indirmek için üst üste konulan tuğlalardan en az kaç tanesi sökülmelidir demiş. Şu anda 16 tane 20 var burada. Yani 20 çarpı 16'dan 320 santimetre. Bu bizim yatayımız. 320. Peki biz şu anda 25 tane ne koymuşuz? 12 koymuşuz. Onu da hesaplayalım hemen. 25 çarpı 12. Bakın bunu 4 ile çarpıyorum. Burası 100 olsun. Bunu da 4'e bölüyorum. Burası 3 olsun. Bakın 300 geldi. Daha kolay oldu. Şu anda 300. Peki biz ne olmasını istiyoruz aslında? Eksi buradan hemen ne diyelim? Eksi 12x diyeceğim. Niye 12x diyorum? Çünkü her biri zaten 12 birim uzunlukta. O zaman 320, 300 eksi 12x dediğimizde %40'ın altına indirmek istiyoruz. Şöyle bir görmek için yazalım. Ondan sonra sileriz. Sıfırlar gitti. Arkasından şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. 320 ile 4'ün çarpımı 0, 4 kere 2 8, 1280. 300 ile 10'un çarpımı 3000 eksi 120 x. 120 buraya, 1280'i buraya. 120x eşittir 3000 eksi 1280 diyor. 120x eşittir 3000'den 1280 çıkarttığımız zaman 1200 çıksa 1800 kalır. 1080 daha çıkarsa 1720 kalır. Ve 120'ye bölersek sıfırlar gider. 172'yi 12'ye bölüyorum bir defa. 52 4 defa. Evet bakın ne geliyor? 48 küsür. Yani yetmiyor. Yani 14 küsür bir şey gelecek buradan. Devam edecek daha. O zaman 14 tane tuğla sökmek yeterli gelmeyeceği için biz burada 15 tane tuğla sökelim. Çünkü zaten %40'ın da aşağısına indirmek istiyoruz. Demek ki daha da fazla çıkartmamız lazım. Yani 14 tuğladan biraz daha fazla olması lazım. Bu da en az 15 tuğlanın sökülmesi demektir.
Bisiklet yarışı için düzenlenen bir parkura bisikletlerin bulunduğu yeri belirlemek amacıyla eşit aralıklarla 6 tane kamera yerleştirilmiştir. Aşağıda bu parkur modellenmiş. Harekete duyarlı olan bu kameralar bisikletlerin kamera ile aynı hizadaki çizgiden geçtiği andaki görüntülerini kayıt altına almakta. Bu parkurda yarışan bir bisikletin 09.17'de birinci kamera tarafından, 10'u 5 geçede 5. kamera tarafından görüntüsü alınmıştır. Burada 09.17 ve 10'u 5 geçede şurada. Sabit hızla hareket eden bu bisikletin 5. kamera tarafından görüntüsü alındıktan sonra lastiği patlamış. Lastiği tamir edildikten sonra aynı hızla hareketine devam edip 10.40'da bir çizgisine geçmiştir diyor. 10.40. Buna göre bu bisikletin lastiği patladığı için kaybettiği süre kaç dakikadır demiş. Burada eşit ağırlıklarla dediği için hemen şöyle söyleyelim. 9.17'den 10.05'e kadar kaç dakikamız geçiyor? Bakın 43 dakika buradan, 5 dakikada buradan tam 48 dakika geçiyor. 48 dakikada 1, 2, 3, 4 tane yer geçmişiz. O zaman 4 bölme 48 dakika yapıyorsa burada normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bölmemiz var. 7 bölme kaç dakika yapar? Yani bu süre hiç bozulmasaydı kaçta giderdi? Bakalım. 12 ile çarpıyorum. Burada 12 ile çarpacağım. 7 ile 12'nin çarpımı 84 dakika yapar. Pekala. 84 dakika yaptı. Burada hemen şunu söylemiş olayım. Birinci bölmeden bir öncekinde ne yapıyor? 4 bölme 48 dakikada bitiyor ya. Bir bölmemiz 12 dakika sürer. Evet, 48'in çünkü 4'e bölümde 12 dakika gelir. O zaman bir önce saat kaçta başlıyor burası? 9. 9'u 5 geçe başlıyoruz. 12 dakika önce. O zaman 9'u 5 geçin üzerine 84 dakika eklemem lazım. 84 dakika demek 1 saat 24 dakika demek. Normalde ben saat 9'u 5 geçe başladım bu yarışı. Sıkıntı olmasaydı saat 10.29'da bitirecektim. Ama 10.40'da bitirmiş. O zaman 10.40'tan 10.29'u çıkarttığımda 11 dakikalık oyalanma olmuş. Kaybetmiş süre, cevabımız A şıkkı olur. Aşağıda eş kare fayansların olduğu bir duvar mı verilmiştir? 3 arkadaş ellerindeki topu bu duvara atarak bir oyun oynuyorlar. Top yeşil renkli bölgeye çarparsa 2, pembeye çarparsa 3, sarıya çarparsa 4, turuncuya çarparsa 5 puan kazanılıyor. Duvarda B ve Y noktaları işaretlenip B noktası orijin, Y noktasının koordinatları 3'e eksi 1 olacak biçimde bir koordinat sistemi çiziliyor. Tamam. Hemen bir koordinat sistemi çizelim biz de. Tamam. Çizdik.
Ahmet, Buse ve Ceren birer atış yapıyor. Ahmet 3. Nerede o 3? Pembe. Buse 5. Hemen Buse 5. Nereye? Turuncu. Ceren 2. Nereye? Yeşil. Buna göre duvara atılan topun değdiği noktanın koordinatlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Pembe atılması lazım. Mesela eksi 2'ye 3 olur mu? Bakıyorum. X eksi 2. Y'si de 3. Yeşil bölge var mı? Var. Olur. 5'e 3. Birinci bölge. 5, 3. Şuraya denk geliyor. Var mı birinci bölge? Yani pembe var. Bu da tamam. Eksi 2, eksi 3. Üçüncü bölge. Yani sarı. Hiç eksi 2, eksi 3'ümüz var mı? Bakıyorum. Üçüncü bölgede hiç eksi 2, eksi 3'ümüz yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 4'e eksi 2'ye bakalım. Bakın 4 burası. Eksi 2 de burası. Turuncumuz var mı? Bakın turuncu var. O zaman cevap C şıkkı olacaktır. Aşağıda bir otomobil servisinin uyguladığı indirim kampanyası ile ilgili bilgi verilmiştir. Kadir Bey otomobilini bu servise getirmiş ve uygulanan işlemler için toplam 1000 lira ödeyeceğine kampanyadan faydalanarak 700 lira ödemiştir. Buna göre Kadir Bey kaç liralık işçilik ücreti ödemiştir diyor. İşçilik ücreti, yani bu 1000 liranın ne kadarı işçilik, ne kadar malzeme bilmiyoruz. O zaman yüzdeli sorular olduğu için işçiliğe verdiğim parayı ben 100x lira olarak görmek istiyorum. Hocam niye 100x veriyorsun? Yüzdeli sorularda 100x vermek çok kolay çünkü %40'ını bulacağım, hemen 40x diyeceğim, gidecek mesela. Şimdi burada 1000 lira toplam bir ödememiz varsa o zaman geri kalan 1000 liradan 100x'i çıkarttığım zamanki para da malzemeye gitmiş. O zaman şöyle hesaplayalım. Bakın 100x'te 40 liralık bir indirim, yani %40'lık bir indirim pardon. Bu indirim hemen gerçekleştirelim. Ne kadar gelir? 40x buradan indirim alırız. Diğer tarafta 1000 eksi 100x çarpı 20 bölü 100 diyorum. 20 bölü 100 demek zaten 5'te 1 demek. Yani 1000 ve 100'ü ayrı ayrı 5'e böleceğim. 1000'i 5'e böldüğümüz zaman 200 eksi 100'ü 5'e böldüğüm zaman da 20x yapar. Bu kadar indirimi de malzemede almışız. 40x indirim işçilikten. 200 eksi 20x indirimde nereden geldi? Malzemeden geldi. Bunların toplam indirimi bize 1000 liradan 700'e getirmiş. Yani 300 liralık bir indirim sağlanmış. O zaman bunların toplamları 300 olacak.
Hadi gel bakalım. 40x'ten 20x çıktı. 20x kaldı. Burada bir artı 200'ümüz var. Eşittir 300'müş. 200'ü karşıya gönderdim. Eksi 200 olur. 20x eşittir 100 ise x eşittir 5 kalır. Şimdi o zaman şöyle hesap edelim. X 5 ise x yerine 5 yazıyorum. O halde işçilik için biz 500 lira ayırmışız. Bunun %40'ı indirim geldiyse 500'ün %40'ını bulalım. 5 kere 40'tan 200 indirim aldık. 500 lira ödememiz gereken 200 lira indirim aldığımızda artık 300 lira işçilik ödememiz gerekiyor. Bu indirim sonrasında cevabımız B şıkkı olacaktır.